Abdurrahman bin Ebu Bekir radıyallahu anh babasına dedi ki, baba, babacığım, her sabah şöyle dua ettiğini duyuyorum. Bunları her sabah 3 kere ve akşam 3 kere söylüyorsun. Babası da ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle işittim. Ben de onun sünnetine uymak istiyorum. Allahümme afini fi bedeni, Allahümme afini fi sem'i, Allahümme afini fi basari, Allahümme inni e'udhu bike minel kufri vel fakri, Allahümme inni e'udhu bike minel azabil kabri, la ilahe illa ente. Ya ilahi bedenime sıhhat ve afiyet ver. Ya ilahi kulağıma afiyet ver. Ya ilahi gözüme afiyet ver. Ya ilahi küfürden ve fakirlikten sana sığınırım. Ya ilahi kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ilah yoktur. Abdullah İbni Abbas da rivayet etti. Dedi ki Peygamberimiz şöyle buyurmuş. Kim sabahladığı zaman şu ayetleri okursa o günde kaybettiği şeylere, yapamadığı sevap ve zikirlere kavuşur. Gecelediği zaman da bunları söyleyen kimse de o gecesinden kaybettiği şeylere nail olur. Fesubhanallahi hine tumsuna ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayyi ve yuhyil arda ba'de mevtiha ve kezalike tuhracun. Akşamladığınızda ve sabahladığınızda Allah'ı tesbih edin. Akşam yatsı ve sabah namazlarını kılın. Göklerde ve yerde hamd ona mahsustur. Akşama doğru öğlen vaktine girdiğiniz zaman da Allah'ı tesbih edin. O ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarır. Yeryüzünü de ölümünden sonra diriltir. İşte siz de kabirlerinizden böyle çıkarılacaksınız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızlarına sabahladıkları zaman şu duayı okumalarını talim ederdi. Subhanallah ve bihamdihi ve la kuvvete illa billah ma şa'allah kâne ve ma lem yeşe lem yekun. A'lem ennallaha ala kulli şeyin kadir ve ennallaha kad ahada bi kulli şeyin ilmeh. Allah'a hamd eder, onu her türlü kusur ve noksanlıklardan tenzih ederim. Güç ve kuvvet ancak Allah'tandır. Allah'ın dilediği olur. Dilemediği olmaz. Ben biliyorum ki Allah'ın her şeye gücü yeter ve Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşanmıştır. Hazreti Ali de rivayet etti, dedi ki kim ömrünün uzun ve mutlu, düşmanlarına karşı muzaffer, rızkının bol olmasını ve kötü ölümden de korunmak istiyorsa bu duayı akşam sabah üçer defa okusun. Subhanallahi mil'el mizani ve müntehel ilmi ve meblegar rıza ve zinetel arş ve la ilahe illallahu mil'el mizani ve müntehel ilmi ve meblegar rıza ve zinetel arş. Vallahu ekberu mil'el mizani ve müntehel ilmi ve meblegar rıza ve zinetel arş. Mizanın dolusu ve ilmin sonuna varıncaya kadar Allah'ın razı olacağı ve arşın ağırlığı kadar Allah'a noksan sıfatlardan tenzih ederim.
Mizan dolusu ve ilmin sonuna varıncaya kadar Allah'ın razı olacağı ve arşın ağırlığı kadar Allah'tan başka ilah olmadığını da ilan ederim. Mizanın dolusu ve ilmin sonuna varıncaya kadar Allah'ın rızası olacağını ve arşın ağırlığı kadar da Allah'ın en büyük olduğunu ilan ederim. Ebu Derda da rivayet etti, dedi ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim gündüzün başında şu duayı okursa akşama kadar ona bir bela dokunmaz. Kim de gündüzün sonunda söylerse sabaha kadar bir musibete uğramaz. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente aleyke tevekkeltu ve ente rabbil arşikel kerim. Ma şa'allah kâne ve ma lem yeşe lem yekun. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. A'lemu ennallaha ala kulli şeyin kadir ve ennallaha kad ahada bi kulli şeyin ilme. Allahümme inni a'udhu bike min şerri nefsi ve min şerri kulli dabbetin ente ahidun binasiyetiha inne rabbi ala sıratın müstakim. Ya ilahi, sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Sana tevekkül ettim, sen yüce arşın sahibisin. Allah'ın dilediği olur, dilemediği olmaz. Güç ve kuvvet ancak pek yüce ve pek büyük Allah'a aittir. Biliyorum ki Allah'ın her şeye gücü yeter ve Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmıştır. Ya ilahi, nefsimin şerrinden ve senin kontrolün altındaki bütün canlıların şerrinden sana sığınırım. Muhakkak ki benim Rabbim dosdoğru biliyor üzeredir. Enes radıyallahu anh da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle duasını anlatır. Sabah akşam okuduğu. Allahümme inni es'eluke min fec'etil hayri ve e'udu bike min fec'etiş şer. Ya ilahi, senden ansızın gerek hayrı ister, ansızın gerek şerden ise sana sığınırım. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Kim sabah ve akşam 3 defa bu duayı okursa ona nimetin tamamlanması Allah'ın üzerine bir haktır diyor İbn Abbas. Allahümme inni asbahtu minke fi ni'meti ve afiyetin ve satrin fe etimme aleyye ni'metike ve afiyeteke ve satrake fid dünya vel ahire. Ya ilahi, senin sayende nimetler içerisinde sıhhat ve selamet üzere ve günahlarım örtülmüş bir şekilde sabahladım. Bana lütfettiğin nimetleri, sıhhat ve afiyetleri ve bu ayıpları gizlenmiş halimi dünya ve ahirette tamamına erdir. Ebu Hureyre de şöyle rivayet etti Peygamberimizden. Allahümme bike asbahne ve bike emseyne ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nuşur. Ya ilahi, senin sayende sabahladık, senin sayende akşama erdik. Senin kudretinle dirilir, senin izninle ölürüz ve dönüş sanadır derdi. Akşamladığı zaman ise Allahümme bike emseyne ve bike asbahne ve bike nahya ve bike nemutu ve ileyken nuşur.
Ya ilahi, senin sayende akşama erdik, senin sayende sabahladık, senin kudretinle dirilir, senin izninle ölürüz ve dönüş sanadır diye dua ederdi. Ebu Bekir radıyallahu anh sallallahu aleyhi ve selleme Ya Resulallah, bana sabah ve akşam okuyabileceğim bir dua emredin deyince şu duayı söylemiş. Bunu sabahladığın zaman, akşamladığın zaman ve yatağına yattığın zaman oku buyurmuştur. Allahümme fadiras semavati vel ardı alimel gaybi ve şehadeti rabbe külli şeyin ve melikehu eşhedü en la ilahe illa ente e'udhu bike min şerri nefsi ve şerri şeytan ve şirki. Ey gökleri ve yeri yaratan, görünmeyeni ve görüneni bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin şerrinden, şeytan ve şirkinin şerrinden sana sığınırım. Kim bu duayı akşamleyin okursa sihirbaz, kahin, şeytan ve haset edenlerin şerrinden korunur. Emseyne ve emsel mülki lillahi velhamdülillahi e'udhu billahillezî yumsikus semâ'e en teqa alel ardı illa biiznih ve min şerri mâ halaka ve zera'a ve bera'a. Akşama girdik, mülk de yine Allah'a ait olarak akşamladı. Allah'a hamdolsun. Göklerin izni olmadığı müddetçe yere düşmekten alıkoyan, yarattığı çoklukla ve kusursuz meydana getirdiği şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım. Ebu Hureyre de rivayet etti, dedi ki bir adam peygamberimize gelip Ya Resulallah, dün gece beni sokan akrepten dolayı neler çektim deyince ona şöyle dedi. Eğer akşamladığın zaman şöyle deseydin sana zarar veremezdi. E'udhu bi kelimetillahi tammeti min şerri ma halaka. Yarattıkların şerrinden Allah'ın noksansız kelimelerine sığınırım deyip yazsaydın sana zarar vermezdi. Ebu Said el-Hudri'den rivayet edildi. Dedi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide girince Ensar'dan Ebu Umame ile karşılaştı. Ona da ya Umame, namaz vakti haricinde seni niçin mescitte görüyorum buyurdu. O da bendeki dertler ve borçlar yüzünden ya Resulallah dedi. Resulullah da sana bir söz öğreteyim de onu söylediğin zaman Allah'ın senin kederini ve borcunu gidersin ister misin buyurunca Ya Resulallah dedi. Buyurdular ki sabahladığın ve akşamladığın zaman şöyle söyle. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni ve e'udhu bike minel aczi vel keseli ve e'udhu bike minel cübni vel hubli ve e'udhu bike min galebetid deyni ve kahrir rical. Ya ilahi, keder ve hüzünden sana sığınırım. Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borç baskısından ve adamların kahrından sana sığınırım. Ebu Umame de şöyle derdi. Ben bu şekilde yaptım. Allah hem kederimi, sıkıntımı hem de borcumu giderdi. İbn Abbas radıyallahu anh da rivayet etti. Dedi ki bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kendisine afetlerin isabet etmesinden şikayet etti. Resulullah da ona şöyle dedi. Sabahleyin şöyle şöyle sana bir zarar gelmez, şu duayı oku.
Bismillahi ala nefsi ve ehli ve mali. Nefsime, aileme ve malıma Allah'ın ismiyle. Adam bunları söyleyince afetler ondan gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdular ki, kim İhlas suresini günde 200 defa okursa üzerindeki kul borcu hariç 50 yıllık günahı silinir. <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Selman radıyallahu anh şöyle demiştir. Ben sana iyilikte bulunup bir dua öğreteyim. Rahman da onunla istersin, ona o duayla da yönelirsin ve gece gündüz o duayı okursun dedi. Peygamberimiz şöyle buyurdu. Allahümme inni es'elüke sıhhate imanin ve imanen fi hulki hasen ve necahan yetba'uhu felahun ve rahmeten minke ve afiyeten ve mağfireten minke ve rıdvana. Ya ilahi, senden imanla sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş bir iman, peşinden rahatlama, gelecek bir başarı, katından da rahmet, afiyet, mağfiret, afiyet ve mağfiret ve rızanı istiyorum. Ey ikram edenlerin en keremlisi, ey merhamet edenlerin en merhametlisi, bizleri de affeyle diye dua etmemizi istiyor Rabbimiz.